Sergiyi çok güzel buldum. Ee, öncelikle daha önce hiç böyle bir sergiyle karşılaşmamıştım. Onu dile getirmek istiyorum.
Çok iyi buldum. Gerçekten böyle şeylere ihtiyacımız var.
Sergi çok güzel.
Ben de beğendim ve bu yaşanan şeyleri unutmamamız adına faydalı bir çalışma olmuş.
altı Şubat depreminin üzerinden bir yıl geçti ee, ve yani duygularım ilk günkü gibi, yani tüylerim hala diken diken oluyor. İşte bu fotoğraflara baktığımda o bir sene öncesine gittim.
Sergiyi önemli buldum şu anlamda, çünkü bir yıl geçmesine rağmen hala B M'nin e, konuyu unutmamış olmasını, bütün dünyadaki krizlere rağmen hala bu konuya dikkat ediyor olmalarını önemli buluyorum.
Böyle insani şeyleri göstererek gençleri iyi etkilemek, ben bir genç olarak etkilendim bunlardan ve çok sevindim böyle bir şey yaptığınıza.
Hepsi etkileyici zaten fotoğrafların.
Şurada doktor olacak olan kız çocuğu.
E, şu on bir yaşındaki Ela doktor olmak istiyormuş.
Deprem unutulacak bir şey değil. Çocuklarımızın da çektiği sıkıntılar unutulacak değil hiçbir şekilde. Yani depremin yaraları en erken şekilde nasıl sarılırsa çocuklarımız o kadar erken hayata bağlanır.